Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere fareniz olmadığı takdirde nasıl bilgisayarda fare gibi kullanabileceğiniz telefondan bir program söyleyeceğim. Programımızın adı Remote Mouse. Yani direkt geçeyim yani ne bok yiyeceksin. Direkt anlatayım işte. Bunu indiriyorsun bilgisayara. Bir de telefona indiriyorsun. Telefondan kontrol ediyorsun işte bilgisayara. Benim mesela farem garantiye gittiğinde farem yoktu. İşime çok yaradı. Ben de tanıtmak istiyorum bu programı. Şöyle bir link vereceğim videonun altına size. Remotemouse.net diye. Buraya gidip şimdi edin. Pardon. Şimdi edine girip buradan Windows için olanı indiriyoruz. Şurada. İndiriyorsun. Kuruluyor burada. 2.3 megabaytlık dosya. Sonra kuruyorsunuz abi. Kuramayan varsa da zaten kullanmasın amına koyayım. Yani ne diyeyim. Açıyoruz. Kuracağız. Bilgisayar yavaş hadi. Ha gayret. Yaparsın yiğidim sen. İngilizce. Zaten Çince bilen varsa Çince kursun. Tamam. İngilizce. Okey. Next, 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 next. Tamam, burasını yaparsınız. Sonra bu zıkkımı açıyoruz. Şurada IP falan veriyor burada. Aynı Wi-Fi üzerindeseniz zaten otomatik olarak da giriyor ama IP veriyor. Bir tane şu taraftan mesela çıkıyor, normalde IP veriyor. Sonra bilgisayardan aman telefondan amına koyayım, telefondan bu IP girip bilgisayarı kontrol edebiliyorsunuz. Ops, o kadar şey yaptık. Bir reklam basmadan bırakmam. Şimdi burada bizim Instagram'ımızın takipçi satış şeyleri var işte, fiyat listesi. Aşağıda link bırakıyorum arkadaşlar. Takipçi almak, gönderi kaydetme, like vesaire gösterme, hikaye izleme gibi, canlı yayın izleme gibi şeylerde bizden alışveriş yapmanızı rica ediyorum. Başka yerlere gitmeyin, salak salak gelin işte amına koyayım. Ne zorluyorsun, gel. <laughs> Dur, bu olmadı değil mi? Dur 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 dur. Tekrar 3 2 1. Reven Media. Ulan Halil, eski azar sikeyim senin. 1K takipçi 10 TL. Fiyatlara bakmayın arkadaşlar. Fiyatlarda az da olsa size kıyak geçeriz. Hadi görüşmek üzere. Şimdi buraya geldik. Telefonu da göstereyim. Buradan da işte remote Buraya yazdık bunu amına koyayım. Tamam, burada bak bunu indirin ya. İndir kur. Tamam mı abi? Aç. Sonracıma nerede bu program? Geldikten sonra programa. Burada şu anda benim şey yazıyor. Şurada IP'm yazıyor. Bunlara sansür. Şuradaki sansür, tamam. Tıkladığınızda şu anda buradan bilgisayarınızı kontrol edebilirsiniz. Hadi bakayım. Görüşmek üzere.